Günümüz ilmi araştırmalarına göre, evrende milyarlarca galaksi vardır. Samanyolu da bu galaksiler arasındadır. Den yapılı kızgın bir gaz kütlesi olan Güneş de, Samanyolu'nu oluşturan milyarlarca yıldızdan biridir. Çapı, 1.393.000 kilometre olup, dünyamıza uzaklığı, 149.600.000 kilometredir. Güneşin ışığı, bize 8 dakikada ulaşmaktadır. İri bir gaz fırınına benzetilebilecek olan Güneş, saniyede 600 milyon ton hidrojeni, helyuma dönüştürür. Yani, bir saniyede binlerce hidrojen bombası patlamakta, hidrojen atomları helyum haline dönüşmektedir. Güneş sistemi, henüz sayısı tam netleşmemiş, gezegenlerden oluşmaktadır. Bunlardan iç gezegenler grubunda, Merkür, Venüs, Dünya ve Merih bulunmaktadır. Bundan sonra, asteroidlerin doldurduğu bir boşluk yer alır. Daha sonra da, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün ve Plüton'dan oluşan, dış gezegenler grubu bulunur. Aslında Güneş, küçük bir yıldız olup, Dünya'ya yakın olduğu için büyük görünür. Güneş'ten milyonlarca defa daha büyük yıldızlar vardır. Dünyamıza öyle uzak yıldızlar vardır ki, ışıklarının bize gelmesi için, aradan yüzyıllar geçer. Bizim, Samanyolumuzun komşusu, Andromeda Nebulası'nın kütlesi, milyarlarca güneş kütlesine eşittir. Çapı ise 60.000 ışık yılıdır. Milyarlarca yıldızdan her birinin, ayrı ayrı gezegenleri ve uyduları bulunduğu göz önüne getirilirse, bir galakside, trilyonlarca gökküre olduğu söylenebilir. Yalnız Palomar'daki Hale teleskopunun görüş alanı içinde, 1 milyar nebula olduğu düşünülürse, evrenin büyüklüğü hakkında, az çok fikir sahibi olabiliriz. Evrende her şey hareket halindedir. Ancak yıldızlar galaksileri ile, uydular da yıldızları ile birlikte döndükleri için, birbirlerine olan mesafeleri ve sistem içindeki yerleri pek değişmez. Güneş de kendi ekseni etrafında, bütün gezegenleri ve uyduları ile birlikte, Samanyolu etrafında ve ayrıca, Samanyolu ile beraber, evrende dönmektedir. Hiç şüphesiz, bu uçsuz bucaksız kainat, Yüce Allah'ın eseridir. Nasıl ki basit bir elbiseyi düşünürken, onu diken bir terzinin olduğunu, bir bina gördüğümüzde, onu yapan bir ustanın bulunduğunu biliyorsak, kesin olarak biliyor ve inanıyoruz ki, evreni, evren içinde galaksileri, galaksiler içinde Samanyolu'nu, Samanyolu içinde yıldızları, yıldızlar içinde güneşi ve diğer gezegenlerle birlikte dünyamızı, dünyamız içinde dağları, denizleri, nehirleri, ormanları, bitkileri, hayvanları ve insanları yaratan, yüce bir Rab vardır.
Kur'an-ı Kerim ve Kainat. Kur'an-ı Kerim'de, evrenin yaratılışından, göklerden, gezegenlerden, yıldızlardan söz eden ve bunlar etrafında insanı düşünmeye, ibrete sevk eden, pek çok ayet vardır. Bunlardan bazılarını sıralayalım. Arşı su üzerinde iken, hanginizin daha güzel şeyler işleyeceğini ortaya koymak için, gökleri ve yeri, 6 günde yaratan O'dur. Hud Suresi. İnkar edenler, gökler ve yer yapışıkken, onları ayırdığımızı ve bütün canlıları, sudan meydana getirdiğimizi bilmezler mi? Enbiya Suresi. Allah, gökleri gördüğünüz gibi direksiz yaratmış, sizi sallar diye yeryüzüne sabit dağlar koymuş, orada her türlü canlıyı yaymıştır. Gökten su indirip, orada her hoş çiftten yetiştirmişizdir. Lokman Suresi. Gökleri, 7 kat üzerine yaratan O'dur. Rahman'ın bu yaratmasında, bir düzensizlik bulamazsın. Gözünü çevir bak. Bir çatlak görebilir misin? Mülk Suresi. Gökleri ve yeri yaratan, yukarıdan indirdiği su ile rızık olarak ürünler yetiştiren, emri gereğince, denizde yüzmek üzere gemileri, nehirleri, belli yörüngelerinde yürüyen ay ve güneşi, geceyle gündüzü, sizin buyruğunuza veren Allah'tır. İbrahim Suresi. Geceyi ve gündüzü, güneşi ve ayı yaratan O'dur. Her biri bu yörüngede yürür. Enbiya Suresi. Gökleri ve yeri, gerçekle yaratan O'dur. Ol, dediği gün hemen olur. Sözü gerçektir. En'am Suresi. Yerde olanların hepsini, sizin için yaratan O'dur. Sonra, göğe doğru yönelerek, 7 gök olarak onları düzenlemiştir. O her şeyi bilir. Bakara Suresi. Güneşi ışıklı, ayı nurlu yapan, yılların sayısını ve hesabını bilmeniz için, aya konak yerleri düzenleyen O'dur. Allah bunları, ancak gerçeğe göre yaratmıştır. Bilen millete, ayetleri, uzun uzadıya açıklıyor. Gece ile gündüzün birbiri ardınca gelmesinde, Allah'ın göklerde ve yerde yarattıklarında, ona karşı gelmekten sakınan kimseler için, ibretler vardır. Yunus Suresi. Allah gökleri ve yeri, gerektiği gibi yaratmıştır. Doğrusu bunda, inananlara bir ders vardır. Ankebut Suresi. Sıraladığımız ayetlerde, bütün canlıların sudan meydana getirildiği, belirtiliyor. Duman halinde olan, gökten bahsediliyor. Anlaşılıyor ki taht, kainat yaratılmadan önce, su üstündeydi. Yüce Allah, diriliği ve canlılığı bu sudan meydana getirdi. Bilimsel araştırmalar, bugün canlıların, susuzluğa dayanamadığını gösterir. Çünkü bir su molekülü, vücutta 7 ila 14 gün kalıyor, sonra atılıyor ve yerine canlılık sağlayacak yeni su iyonları alınıyor. Bir hücrenin sağlıklı olması da, çevresindeki su iyonlarının dengesine bağlıdır. Böylece canlının, fonksiyonunu yerine getirmesi demek olan, diriliğin temel şartının su olduğunu, Kur'an ayeti, bize 15 yüzyıl önce, haber vermiş oluyor.
İhtimal ki, evren bir zamanlar sıvı haldeydi. O durumda ne kadar kaldığını, Allah bilir. Sıvı, daha sonra gaz durumuna dönüştü. Böylece, evrenin aslı, gaz kütlesi haline geldi. Yüce Allah, bir patlama ile evrenin oluşumuna yeni bir şekil verdi. Bu patlama sonunda, güneşten çevreye ateşten toplar savruldu. Dünyamız da bu alev toplardan biri iken, milyonlarca yıl soğuma aşamasından geçti, zamanla ağır maddeler dibe çöktü, dünya çekirdeğini oluşturdu. Bazı ilim adamlarının tahminlerine göre, yükselen gazlar, su buharına dönüşerek, yağmur halinde yağdı, denizleri meydana getirdi. Ayetlerde de belirtildiği gibi, Cenab-ı Hak, hava, su, toprak gibi unsurlara bugünkü özelliğini verdi. Isısını, dönüş hızını ve eğikliğiyle atmosferini, insan ve diğer canlıların yaşayışına elverişli hale getirdi. Nitekim, ardından yeri düzenlemiştir. Suyunu ondan çıkarmış ve otlak yer meydana getirmiştir. Naziat ayeti buna işaret etmektedir. Ayrıca bu ayetteki, yeri düzenlemiştir ifadesi, lügat bakımından incelendiğinde, bunun elips şeklinde olduğu anlaşılır. Çünkü buradaki düzenlemek anlamındaki deha kelimesi, deve kuşu yumurtası anlamına da gelmektedir ki, bu kuşun yumurtası, elipse en yakın şekil olarak bilinmektedir. Diğer taraftan, gökleri ve yeri gerçekten yaratan O'dur. Geceyi gündüze dolar, gündüzü geceye dolar. Zümer, 39-5 ayeti de, dünyanın yuvarlaklığına açık bir delildir. Buradaki, dolamak kelimesi, küre şeklinde sarmak demektir. Dağları, yerinde donmuş gibi durur görürsün. Oysa onlar, bulutlar gibi geçerler. Neml, 27-88. Bu ayette, yeryüzünün kendi ekseni etrafında dönüşü, kesin olarak açıklanıyor. Çünkü ilmi bir gerçektir ki, dağların bulutlar gibi yürümesi, yeryüzünün dönüşüne bağlıdır. Diğer bir ayette de, Allah sizi sarsmaması için yeryüzünde sağlam dağları meydana getirdi, buyuruluyor. Bilimsel incelemeler göstermiştir ki, dağlar kaynamakta olan bir kazanın kapağı gibidir. Bu sayede yeryüzünün merkezindeki alev yığınları yukarı çıkamamaktadır. Üstelik dağların ağırlığı, zelzelelere karşı da bir paratoner gibidir. Şayet dağlar olmasaydı, yeryüzü devamlı bir sarsıntı geçirecekti, üzerine nehirlerin kurulması mümkün olmayacaktı. Meallerini nakledeceğimiz şu iki ayette ise güneş sisteminin hareket ettiği, gezegenlerin de birer yörüngede döndükleri açık bir şekilde belirtilir. Güneş ve ayın hareketleri bir hesaba göredir. Rahman Suresi. Güneş de yörüngesinde, yürüyüp gitmektedir. Bu, güçlü ve bilgin olan Allah'ın kanunudur. Ay içinde, sonunda kuru bir hurmaya döneceği, konaklar tayin etmişizdir.
Ay'a erişmek, güneşe düşmez, gece de gündüzü geçemez. Her biri bir yörüngede yürürler. Yasin, 36, 38-40. En'am suresindeki bir ayette de, hava basıncına işaret edilir. Allah, kimi doğru yola koymak isterse, onun kalbini İslamiyet'e açar. Kimi de saptırmak isterse, göğe yükseliyormuş gibi, kalbini dar ve sıkıntılı kılar. Bilindiği gibi, her 100 metre yükseklikte, hava basıncı bir derece azalır ve yükseklere tırmandıkça, nefes almakta güçlük çekilir. İşte, yukarıda mealini okuduğumuz ayet, bu ilmi gerçeği ifade ediyor. Üstelik ayette, göğe yükselmek deyimi kullanılarak, uzay çağındaki gelişmelere de işaret ediliyor. Hiç kuşkusuz şu ayetlerde de, çekim kanununa işaret vardır. Gökleri gördüğünüz gibi, direksiz yükselten Allah'tır. Ra'd Suresi. Allah gökleri gördüğünüz gibi, direksiz yaratmıştır. Lukman Suresi. O, göğü yükseltmiştir. Tartıyı, dengeyi, koymuştur. Rahman Suresi. Buyruğu olmaksızın, yere düşmemesi için göğü, Allah'ın tuttuğunu görmez misin? Hac Suresi. Yukarıdaki ayetlerde açıkça belirtilen, denge ile yükseltme ve tutmadan maksat, itme ve çekme kuvvetidir. Böylece göğün düşmeyecek şekilde korunması, Allah'ın verdiği çekim kanunu ile gerçekleşmektedir. İnsanları ve diğer varlıkları, yeryüzünde tutan da, Allah'ın koyduğu çekim kanunudur. Bu kanun olmasaydı, insanlar ve diğer varlıklar, evrenin boşluğunda dağılıp parçalanırdı. Bazı ayetlerde geçen, yedi kat gök ifadesi ise, birçok açıklamanın yanında, günümüz bazı bilim adamlarınca şöyle açıklanmaktadır. Birinci gök, dünyamızın güneş sistemiyle bulunduğu uzay mekanı. İkinci gök, galaksimizin bulunduğu uzay mekanı. Üçüncü gök, galaksi grubumuzun uzay mekanı. Dördüncü gök, galaksi gruplarının ortaklaşa düşünüldüğü evrenin, merkez radyomanyetik mekanı. Beşinci gök, kuasarlar. Yıldızlar doğuran tohum deposu, yıldızların bulunduğu evren mekanı. Altıncı gök, kaçan yıldızların bulunduğu genleşen evren mekanı. Yedinci gök, bunun dışındaki evrenin sınırsız sonsuzluklarını temsil eden, evren mekanı. Yüce Allah, evrene ve evren içinde dünyamıza, öyle bir düzen, öyle bir denge vermiştir ki, en küçük bir değişiklik halinde, tüm gezegenler birbiriyle vuruşur, canlılar dünyasından hiçbir iz kalmazdı. Şu ayetler bu dengeye açıkça işaret eder. Şüphesiz, biz her şeyi bir ölçüye göre yaratmışızdır. Kamer Suresi. Onun katında her şey bir ölçüye göredir. Ra'd Suresi. Kur'an'da işaret edilen bu ölçüyü, ilmi gerçeklerle açıklayalım. Dünya kendi ekseni etrafında, saatte, 1000 mil yapar. Eğer böyle değil de, saatte 100 mil yapacak kadar dönseydi, gündüz ve gece, şimdi olduğundan daha uzun olurdu.
Bu takdirde bitkiler, gündüz yanar kavrulur, geri kalan olursa, uzun gecede onlar da donardı. Dünyamız, güneşten o kadar ölçülü uzaklıktadır ki, bizi tam ısıtmaktadır. Eğer güneşin bu sıcaklığı, hidrojen patlamalarının helyuma dönüşmesi, yarı yarıya azalacak olsa, soğuktan donardık, yarısı kadar fazla olsa, yanardık. Dünyanın 23,5 derecelik eğik durması, mevsimleri doğurmakta, kıtaların birer buz parçası haline dönüşmesini önlemektedir. Bu eğiklik, şayet 2 derece fazla, ya da 2 derece noksan olsaydı, yeryüzünde yaşama imkanı kalmazdı. Ay dünyamıza, şimdiki noktasında 50.000 mil ötede olsaydı, yeryüzünde, medcezir, gel-git olayları çok müthiş olurdu ve bütün kıtalar günde 2 kere, su altında kalırdı. Eğer yeryüzünün kabuğu, bugünkünden bir miktar daha kalın olsaydı, bitkilerin yetişme imkanı kalmazdı. Dünyanın çevresindeki atmosfer tabakası, biraz daha ince olsaydı, bizden uzakta yanıp parçalanan binlerce meteor, dünyamızın her bölgesine çarpar ve her yeri yakardı. Bundan yaklaşık 100 yıl öncesine kadar, insanlar, ısınma ve enerji ihtiyaçlarını, odunla karşılıyorlardı. Şayet kömür ve petrol çıkmasaydı, bugün ormanlardan iz kalmayacak, dünyamız yaşanmaz bir duruma gelecekti. Halbuki Yüce Allah, yeryüzündeki tüm insanlara yetecek ölçüde kömür ve petrol vererek, insanlığın imdadına yetişti. Göklerde ve yerde neler var, bir bakın. Yunus Suresi. O, yeşillikler bitirmiştir, sonra da kapkara kupkuru hale getirmiştir. Ala Suresi. Ayetlerinin yeraltı zenginliklerinden kömür ve petrole işaret ettiği söylenir. Yeryüzündeki elementler, Allah tarafından, insanlığın ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde düzenlenmiştir. Mesela silisyum, potasyum, demir bileşiklerinden biri bile, yeryüzüne verilmeseydi, insanlık çok sıkıntıya düşerdi. Fizik kanunları, yüksekten düşen bir cismin, gittikçe hızlandığını söyler. Buna göre kilometrelerce yukarıdan dökülen yağmur suları, dünyaya birer mermi gibi inmesi gerekirdi. Bir sağanağın, yeryüzünde ne var ne yoksa tahrip etmesi, kafataslarımızı delip beyinlerimize işlemesi gerekirdi. Halbuki, Yüce Allah'ın koyduğu eşsiz düzen ve kanunla, göklerden inen yağmur damlaları, bizi okşarcasına akar gider ve, ölüm yerine hayat, felaket yerine bereket getirir. Yeryüzünü kaplayan bunca bitki, fotosentez yolu ile bize oksijen hazırlamakta, havanın terkibini, yaşayabilmemiz için gerekli dengede tutmaktadır. Şayet havadaki karbon miktarı daha fazla olsaydı, canlılar için solunum zorlaşacaktı.
Gözlerimizi etrafa çevirip dikkatle baktığımızda, atom çekirdeğinden hücreye, hücreden insan beynine, tohumdan ağaca, kum zerrelerinden kainatın en uzak köşelerindeki galaksilere kadar, her şeyde, aynı ölçünün geçerli olduğunu görüyoruz. İşte her şeyi yoktan var eden Yüce Allah'ın, kainata yerleştirdiği hassas düzen ve dengedir. Kur'an-ı Kerim, sık sık evrendeki dengeyi hatırlatarak, akıllı insanlar için, bunda ders ve ibret olduğunu belirtir ve onları akletmeye çağırır.